Bir şairi ya da düşünürü bir kavram üzerinden ele almak, onun düşüncesinin temel problemleri arasındaki irtibatı ve bağlı bulunduğu düşünce sistemi içerisindeki yerini ortaya koyması bakımından önemli bir metodolojik yaklaşım. Bu tarz bir yöntem söz konusu tasavvuf olduğunda kavramlarının iç içeliği sebebiyle düşüncenin takibini daha da kolaylaştırıyor. Çünkü mesela İbn Arabi'nin her şey her şeydedir sözü tasavvuf kavramlarının birbiriyle ilişkisi için de geçerli. Bu açıdan baktığımızda bütün tasavvufu birbirine bağlayan ana kavramlardan birinin asli vatan olduğunu görüyoruz. Asli vatan fikri Cüneyd-i Bağdadi'den itibaren Sufilerin fena beka, varlık mertebeleri ve Tanrı'nın sıfatları gibi hususlar bağlamında dile getirdiği meselelerden birisidir. İnsanın hak ve halk ile ilişkilerine yön veren bu fikir, Üftade şiirlerinin temel konuları göz önünde bulundurulduğunda bir ana ilke olarak karşımıza çıkmaktadır. Üftade düşüncesine merkezi bir meseleden yaklaşmayı planladığımız bu tebliğde, çağının hakim paradigması içerisinde mütalaa ettiğimiz söz konusu problemi yine onun bir uzantısı olan insanın kıdemi görüşüyle birleştirerek nazari tasavvuf perspektifinden okumaya amaçlıyoruz. Tasavvuf için maksadın marifetullah, yöntemin mücahede olduğunu dikkate alırsak, bizi bu yolu, bizi bu yola sevk edecek e, dünya hayatının geçiciliği ve ölüm gibi düşüncelerin önemi tebarüz eder. Sufi'yi riyazetinde dirençli ve sabit kılan bu saiklerin temelinde asli vatana duyulan iştiyak yer almaktadır. Tasavvufta amele dönüşebilen kuvvetli iman anlamına gelen aşk, Sufi'nin aslına duyduğu iştiyaktan ibarettir. Sufiler asıl tabirini hakka nispet ederler. Buna binaen de insanı fer diyerek nitelerler. Ve böylelikle e, asılla fer arasında bir süreklilik olduğunu varsayarlar. Böylece imanı muhalefetün lil havadis olan Tanrı'ya iman şeklinde anlayan kelamcılardan ayrılarak e, suf, e, hakla e, sevgi ve rahmet fikri üzerine dayandırdıkları bir e, ilişkinin gereğini savunurlar. Böylelikle de e, insanı hakka yaklaştırmayı isterler. Neticede fer'in asılla olan irtibatı insan-tanrı ilişkisini açıklamada büyük bir önem kazanır. Nitekim insan bu dünyaya gelerek aslından ayrı düşmüştür. Bütün derdi ve çabası gurbetten kurtulup asıl vatana kavuşmaktır. İşte divanında kendisini sürekli dertment diye niteleyerek insanın bu serencamını anlatan Üftade'de, Üftade bir şiirinde şöyle diyor.
Hubbül vatan minel iman dedi Resulü müstean, buna durur işareti aslından ayrı düşmüşem. Üftade miskini dertment, gurbette kalmışam medet, rahmeyle ya ferdü samet, aslımdan ayrı düşmüşem. Bu mısralarda aktarılan hadisteki vatan sevgisi ilk tahlilde zahiri bir mana çağrıştırsa da Üftade gibi sufilerle birlikte coğrafi mekan anlamı taşımaktan uzaklaşıp ilahi bir mana kazanmıştır. İnsanın asıl vatanı Allah'la beraber olduğu ezeldir. Vatan sevgisi ise iman ile elde edilen Allah sevgisidir. Dolayısıyla benzerlerini Mevlana, Yunus Emre ve Niyazi Mısri gibi büyük sufi şairlerde de gördüğümüz bu gibi mısralar, Sufilerin asli vatan düşüncesi özelinde hem hadis yorumculuğunu hem de istidlal yöntemlerini göstermesi bakımından e, örneklik teşkil etmektedir. Üftade yine bir dörtlüğünde vatana kavuşma arzusunu dile getirir. Gönderdiler bunda beni, inilerim düğünü günü, bulduğuma soram anı, dost iline iletüm bizi. Dost ili, asıl, il gibi kelimelerle asli vatana işaret eden Üftade bir başka şiirinde şöyle der. Ey yaranlar, ilim andım, nereden geldiğim bildim, gönüldenmiş benim yolum, hidayet eyle ya Allah. Üftade bu tür mısralarda dost ilinden ayrıldığı için gece gündüz ağladığını ve oraya ancak gönülden bağlanan bir yolla ulaşabileceğini ifade ederken temel meseleyi de vaz eder. Buna göre biz ezelde hakla birlikteydik, şimdi ayrı düştük fakat dönüşümüz yine onadır. Bir başka deyişle mebdeimiz ve meadımız odur. Burada ayrılığın mahiyetine ve daha da önemlisi asli vatan fikrini temellendirmeye yönelik mühim iki soruyla karşılaşmaktayız. Varlığımızın başlangıcı, başlangıcı olmayan bir varlıkta ise bu durum insan için ezeli bir mevcudiyeti istilzam eder mi? Diğer yandan bir mebde ve meatla, yani zamanla mukayyet insan için tüm kayıtlardan münezzeh bir tanrı ile ilişkinin imkanından nasıl söz edilebilir? Buna vereceğimiz cevap aslında Üftade'yi İslam düşüncesinde hangi bağlama yerleştireceğimizi de açıklığa kavuşturacaktır. Çünkü bu sorular filozoflar ve kelamcıların da ortak sorusudur. Sudur teorisiyle alemin kademini savunan filozoflar, vücub ve imkan arasında bir kavram olarak ezeli mahiyetleri öne çıkarmış, Tanrı-insan ilişkisinin zorunlunun mümküne varlık vermesi yanında mümkünün zorunluyu bilmesi ve ona benzemeye çalışması şeklinde gerçekleştiğini ileri sürmüşlerdir. Kelamcılara gelince Mutezile'ye göre Tanrı kadim, insan hadis olduğundan aralarındaki ilişki Allah'ın kulu yaratması, kulun da Allah'ı tenzihle ona iman etmesi şeklindedir.
Hudus kavramını ortaya atarak ve sıfatları reddederek taaddüd-ü kudemanın önüne geçmek isteyen Mutezile, e, bu yaklaşımıyla e, insanın ezeliliğiyle ilgili ilk sorumuzu iptal eder. Fakat ikinci soru hala cevapsızdır. Yani e, müteal Tanrı ile ilişkimiz nasıl mümkün sorusu cevapsız kalıyor. Zira madumat kavramını bir ara form niteliğinde sunmalarına rağmen kadim ve müteal Tanrı ile hadis arasında ilişkinin imkanından nasıl bahsedebildikleri tazihe muhtaç bir meseledir. Eş'ariye ise Mutezile'ye karşı Allah'ın ezeli sıfatlarını savunur fakat buradan insanın kıdemi fikrine varmaz. Sufiler bunun aksine tam da sıfatlar görüşünden hareketle insanın kadimliğini ileri sürerler. Bu noktada özellikle İbnül Arabi'nin teorisi hem ilk dönem tasavvufunun hakikati Muhammedi ekseninde ezelilik düşüncesi üzerinden yorumlanmasına sebep olmuş hem de kendinden sonraki sufileri etkilemiştir. Nitekim Üftade'nin şu mısralarında bu düşüncenin tesiri açıktır. Dedi bir ehli hak geç fani gülden, fenasın bilmedin mi sen ezelden? İnsanın bir şeyi ezelden bilmesi, onun Allah gibi kadim olduğu manasını mı tazammun eder? Yoksa Sufiler insanın ezeliliği derken başka bir şey mi kastetmektedirler? Bu sorun İbnül Arabi'de bir yandan ilahi isimleri ve birbirleri arasındaki irtibatı ele alan, diğer yandan isimlerin mazharları olarak Tanrı alem ilişkisini yorumlayan ilahi isimler görüşünün bir alt başlığı olarak mülahaza edilebilir. Bu teoride ezelilik tartışmasının çözümüne yönelik temeyyüz eden kavram ayan-ı sabitedir. Zira insanda ezelilik, Tanrı'da ezeliğinin, ezeli, Tanrı'nın ezeli bilgisinde bulunmayı ifade eder. Bu itibarla mebde, yani başlangıç, insanın varlığının başlangıcı anlamını taşır. Ve bu sebeple Tanrı'daki ezelilik fikrinden ayrışır. Diğer bir deyişle insan için ispati bir manaya delalet eden ezel, Tanrı için selb bildirir ve başlangıcının olmaması anlamına gelir. Benzer şekilde Tanrı'da ve insanda kıdem kavramı hakkında da aynı yargıya varabiliriz. Kıdem insan için de zamansızlık ifade ederken ontolojik bakımdan öncelik Tanrı'ya mahsustur. İbnül Arabi'nin insanda <coughs> ezel ve kıdem fikrini dile getirme nedenini anlamak için kelamcıların tartışmalarını sürekli hatırda tutmalıyız. Zira Mutezile Tanrı'yı yalnızca tenzih etmiş ve hadisle kadimi tamamen ayırmıştı. Buna karşılık İbnül Arabi onların tenzihle Tanrı'yı sınırladıklarını söyleyerek teşbihin gerekliliğini ortaya koymuş ve tenzihten tenzih ilkesini getirmiştir. Aynı zamanda insanın kıdemi için başkası sebebiyle kaydını zikrederek bu kadimliğin Tanrı'nın zatından değil ilminden kaynaklandığını söylemiş, Tanrı ile alem arasındaki müstanilik, muhtaçlık ilişkisini korumuştur.
Bu kabilden olmak üzere Üftade'de Allah aşkının nasıl gerçekleştiğine dair şu mısraları zikretmeliyiz. Ol bana benden yakın iken beni böyle mahcup eden, hasret oduna yakıp görünmeyip nihan olan, gönlümü yağmalayıp aklım alıp mecnun eden, sırrıma tesir edip bu canıma canan olan. Bu cümlelerden anlaşılmaktadır ki aşk, tenzihi temsil eden aklın tasallutunu yitirip, insana Allah ile yakınlık hissini veren teşbih gücünün öne çıkmasıyla, daha doğrusu bu iki gücün dengelenmesiyle alakalıdır. Üftade'de insanın kıdemi düşüncesi insanı Tanrı'ya yaklaştırmanın ontolojik zeminini hazırlarken, meat fikri de ona eklemlenir ve bu dünyada Tanrı'ya ulaşmanın bir yolu olarak zühd anlayışını doğurur. Zahitlik, tevhide ulaşmanın aracı olan mücahedenin özünü teşkil eder. Zira bu dünya mebde ve meada göre yorumlandığından geçici bir mekan olarak tasavvur edilmektedir ve bu da insanın kalıcı olan asli vatan arayışına yönelmesini ve riyazet yapabilmesini kolaylaştırır. Üftade'de bu manada zühdle ilgili mısralar geniş yer tutar. Bilhassa şu beyitler zühd ve asli vatan irtibatını vurgulaması bakımından mühimdir. Aslını bilen kişi etmez bu yerlerde karar. Anın çün masivadan bu gönül eyler firar. Şol gönül ki ya dede bunda iken o aslını, tiz erişür menzile olup aşka süvar. Zühd, Üftade'nin asli vatan hakkındaki düşüncelerini takip edebileceğimiz en önemli kavramdır. Fakat diğer birçok şiirinde de rastlanabilecek masiva ve gayr vurgusu bizi başka bir probleme taşımaktadır. O da asli vatan fikrinin zühdü ölçüsüz hale getirebilmesi ihtimalidir. Bu noktada Sufilerin zahitlik teorisinin zaman içerisinde değişiklik gösterdiğini belirtmeliyiz. Mesela ilk dönemlerde katı bir zühd anlayışıyla dünyayı küçümseme tavrı hakimken, Cem Birliği ifadesini ortaya atan İbnül Arabi ile birlikte ve e, tabii ki celvet prensibini getiren Üftade gibi Sufilerle birlikte bu manadaki zühd, tasavvufta kat edilmesi gereken fakat tamamlandığında bir sonraki aşamayı istilzam eden iptidai bir süreç olarak yorumlanmıştır. Bununla beraber vahdeti vücudun öne çıkardığı asli vatan düşüncesi isimlerin sürekli tecellisiyle birlikte hayatın yüceliği, dünyada her bir şeyin Allah'ın mahlukatı olması veçesiyle mühim ve hak katında sevgili olduğu, buna binaen insanın hakla beraber olmasının gerekliliği üzerinde durur. Tasavvufta fena, beka, cem, fark, sekir, sehiv, sahıv, e, telvin, temkin gibi her kavram çifti, Sufi'nin e, biri Allah'la, diğeri alemle irtibatlı iki yön üzere bulunması gerektiğini işaret eder.
Neticede kemal ile ilgili uruç ve nuzul kavsinin tamamlanmasından ancak e, bu şartla söz edilebilir. Nitekim Üftade bir yerde enbiya, evliya, asfiya gibi mürşitler yanında tüm mevcudata kendisini e, dosta götürmesi için seslenerek her şeyi Allah'a delil ve vatanı asliye götüren bir yol ve işaret kabul eder. Böylelikle gayr düşüncesini dönüştürdüğünden de söz edilebilir. Bu durumdaysa zühd tüm mertebelerde cem-i himmeti sağlayan içsel bir denge unsuru şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Öyleyse ilk dönemlerde zühd, dünyayı elden bırakmak anlamına gelirken sonraları dünyayı ve hatta varlık iddiasını e, kalpten çıkarmak manasına kavuşmuştur. Bu ikinci mana üftade'de bir diğer önemli kavram olan fenayı akla getirir. Seyr-i sülûkte fena, nihayet makamlarından olması itibariyle tevhidin gerçekleştiği bir haldir. Serrac'ın aktardığı bir iktibasla Cüneyd-i Bağdadi şöyle der. Havasın tevhidi, kulun kendisini üzerinde Allah'ın kudret eserlerini cari bir gölge olarak görmesi ve hak ile kaim olmasıdır. Kulun son halinin ilk haline dönmesidir. Serrac son ifadeyi izah için Cüneyd'in fena görüşünde dikkate alarak Elest Bezmi ile ilgili ayeti zikreder. Ayette Rabbin Ademoğullarının sulplerinden zürriyetlerini almış, onları kendilerine karşı tutarak ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti. Onlar da evet şahidiz demişlerdi. Böyle yapmamız kıyamet günü biz bundan habersizdik dememeniz içindir. Üftade'nin pek çok şiirinde, göre, şiirinde görebileceğimiz e, aynı yorum bir şiirinde şu şekilde geçmektedir. Ki bir zaman idi onunla aşina idim, hitap ermişti dahi yüce Mevla'dan. Ki şimdi firkata düştüm gelip bu alemi cisme, gece gündüz yanarım kim çıkam şu hali ednadan. İrişe birliğe fikrim ki daim ol ola zikrim, yitirem kendimi her dem geçem sura-ı kübradan. Burada şunu belirtmeliyiz ki Sufilerin e, Elest Bezmi konusundaki yaklaşımından henüz e, nasıl bir bilgi teorisi çıkabileceği hususunda çalışmalar yapılmış değil. Fena ve tevhidin Elest Bezmi ile irtibatlandırıldığı cümleler e, Platoncu anlamlı bir e, hatırlama unutma meselesi olarak mı görülmeli ya da Mutezili manada e, Tanrı'yı fıtrat üzerinden aklen bilebileceğimiz e, görüşüyle mi açıklanmalı? Yoksa tüm bunların ötesinde Eşarilerin nedensellik karşıtı dikkate alınarak e, Tanrı'yı bilmenin fıtrat ya da herhangi bir hatırlamanın sonucu olmadığı mı söylenmeli? E, bu sorular e, kıdem fikrine ışık tutması bakımından e, üzerinde çalışılması gereken sorular.
Ee, Üftade'nin benzer mısralarla mevzuyu tekrar tekrar gündeme getirmesi de e, konuyu derinleştirmekte. Ee, ona göre Elest bezmindeki şehadetimiz bu dünyada yeniden hatırlanmaktadır. Oradaki mutluluğu burada tekrar elde etme arayışımız bunun bir kanıtıdır. Yukarıdaki mısralarda bahsi geçen fena, buna engel teşkil eden bütün perdelerin ortadan kaldırılmasıyla alakalıdır. Ol aldı çün beni benden, götürdü perdeyi candan diyen Üftade'ye göre en büyük perde ise insanın kendi varlığıdır. Bu doğrultuda şu dörtlüğü zikretmeliyiz. Yok eder kendisini komaz vücudunda nişan, zira varlık perde olur, vuslat olmaz aşikar. Her ki bu menzile iletir ise kendi özünü, bulmaz ol kendiyi ararsa dahi leylü nehar. Sufinin varlığını kaybedişi, kendisi de bir gayr olan varlığına nazar etmemesi ve bütün bakışını asla çevirmesiyle gerçekleşecektir. Bu surette Sufi kendi birliğine yani kemaline ulaşır. Daha doğru bir ifadeyle Allah ile birlik manasındaki fenaya erer, tevhid ise onu takip eder. Bu düşünceler Cüneyd'in kendi birliğinle bir ol ifadesini hatırlatmaktadır. Kaldı ki insanın birliğinin kaynağı da yine Tanrı'nın birliğidir. Üftade bu minvalde şu veciz ifadeleri serdeder. Ey aşıkan, ey sadıkan, isterseniz düşten haber, bak kim vücudun şehrine, gayrıya kılma gil nazar. Bir olasın ol bir ile, var olasın ol var ile, kalmayasın ağyar ile, bulmayasın andan eser. Hülasa fena, Üftade'de asli vatana ulaşmanın yolu olarak tebellür etmektedir. Fenafillah makamında temam eyleye seyranı mısrada buna işaret eder. Fena ve bekayı tahakkuk ettirmiş sufinin zühd anlayışı da müntehi bir salikin anlayışına dönüşecektir. Böylelikle önceleri zühd ile halktan uzaklaşan sufi bu kez hak ile halka yönelerek asıl fer ilişkisini kavramıştır. Artık ferden söz etmek asıldan söz etmektir. Fer'in fer ile muamelesi de olması gereken hale dönmüştür. Gark olup envarına tevhidin ol sahibi kemal, çok cevahir çıkarıp taliplere eyler nisar. Sonuç olarak Üftade'de asli vatan meselesine fena ve beka kavramlarıyla bir çözüm sunarken, tasavvuf içerisindeki hakim dile bağlı kalarak gelenekteki yerini aldığını görüyoruz. Şiirlerinde işlediği bu konu arka planı itibariyle ancak nazari tasavvuf çerçevesinde anlaşılabilir. Bu anlamda yoğun zahitlik vurgusunun temelinde ezeli vatana dönüş arzusunun bulunduğu söylenebilir. Asli vatan özleminin Üftade'de ön plana çıkardığı meselelerden biri, birlik çokluk probleminin bir başka ismi olan aynı gayrı sorun, sorunu iken diğeri insanın kadimliği tartışmasıdır. İnsanı ezeli vatana ulaştıracak olan ise hem Allah'ın birliğidir hem de bu alemdeki itibari çokluktur. Teşekkür ederim.